Ruby'de modül oluşturmak oldukça kolaydır. Bir modül oluşturmak için kullanacağımız söz dizimi sınıf oluştururken, yani class oluştururken kullandığımıza çok benzerdir. Sadece class yerine modül yazacağız ve modülümüzün hemen yanında da anahtar kelimesini, yani ismini, modülümüzün ismini yazacağız. Örneğin bir modül oluşturalım. Modül, hemen yanına modülümüzün ismini yazalım. Örnek. Bir alt satıra geçiyorum. 2 et kullanıyorum ve burada isim olarak belirliyorum. Hemen yanına çift tırnak içinde Arman olarak burada belirledikten sonra hemen altına geçiyorum ve burada bir metot oluşturuyorum. Def self, yani burada self'in anlamı her zaman bulunduğumuz kapsamdaki, yani scope'daki geçerli nesneyi işaret eder. Devam ediyorum. İsim, bir alt satıra geçiyorum. 2 et koyuyorum. İsmi belirliyorum ve buradaki metodumu kapatıyorum end ile. Hemen altına devam ediyorum. Def self nokta isim eşittir parantez içinde param, yani parametre diyorum. Param adında bir parametre ekliyorum. Hemen altına geliyorum. 2 et isim eşittir param. End'i kapatıyorum, metodumun end'ini. Hemen altına da modülümün end'ini burada kapatmış oluyorum. Hemen altına geliyorum. Puts diyerek örnek ve 2 nokta diyerek iki tane iki nokta koyduğum zaman burada örnek modül içerisindeki sabite erişmek için iki nokta, yani iki nokta üst üste iki tane operatörü kullanmamız gerekir. Biz de dolayısıyla sabite erişmek için iki nokta üst üste kullandık ve ardından buradaki sabit isim olarak geçiyor. Hemen altına veya bunu bir kaydedelim, kontrol edelim. Konsoluma geliyorum. Ruby modül.rb uzantılı dokümanımı burada çalıştırıyorum ve burada bir hatayla karşılaşıyorum. Hatamızın nedeni şu. Tekrar kodlarıma geliyorum. Buradaki eşittir işaretimin bir boşluk olmayacak. Ve ardından kaydediyorum tekrar. Tekrar konsoluma geliyorum. Tekrar çalıştırdığımda görmüş olduğunuz gibi Arman sonucunu burada alıyorum. Ve ardından Tekrar kodlarıma geliyorum. Sabite eriştiğimizde sabitin ismi Arman. Hemen altına geliyorum. Örnek modülümün adı. İki nokta üst üste isim eşittir. Burada farklı bir isim vereceğim. İsmim değişti olarak değiştiriyorum. Yani biz burada aslında örnek modülümüzün içindeki sabit isimli isim sabitimizi burada Arman'dı. Arman yerine artık ismim değişti bilgisini burada tutacak. Hemen altına geliyorum. Puts örnek nokta isim diyorum. Kaydediyorum. Konsoluma geldiğimde tekrar dokümanımı çalıştırdığımda burada da bir hatayla karşılaşıyorum ve bu hatamızın nedeni de şu. Class'ımızın baş harfi büyük olmalıydı. Biz küçük harfle yazdık. Tekrar düzeltiyorum. Tekrar kaydediyorum. Terminalime geldiğimde tekrar dokümanımı çalıştığımda görmüş olduğunuz gibi Arman ve ismim değişti olarak buradaki bilgilerimi alıyorum.